Dün annemle bu suyunu oynayacağız.
Evet, aç bakalım içinden ne çıkacak? Buz tuzağı.
Tamam. Evet arkadaşlar. Dün annem almıştı yapmaktan ama evet dövmeci buzlamış da.
Doğum günü hediyesi değil mi? Evet. Böyle buzlarımız var. Bu da buz tuzağı.
Evet. Evet bu at takıyor sonra atın altında düşüyor.
Evet. Şimdi bunu ters çevireceğiz değil mi? Bakalım içinden ne çıkacak?
Evet. Neyle de alınca dokunacak.
Evet.
Nerede oluyor?
Bakalım ne çıkacak içinden.
Atları.
Şimdi bunları buralara düzeceğiz değil mi?
Bak atı buldum arkadaşlar. Tık tık tık.
Evet. Şimdi hadi bunları düzelim böyle.
Ben de konunca ata bineceğim.
Hadi düz bakalım bunları böyle.
Tamam.
Şimdi bunları düzeceğiz böyle. Sonra kıracağız bu buzları değil mi?
Evet.
Atı düşüren yanacak.
Evet. Küçük olan kazanacak.
Evet. Bakalım atı Sevde mi düşürecek yoksa ben mi? Kazanan kim olacak?
Annem yine tüpü taktı.
Hayır. Sevde hadi tak bakalım. Sevde de takıyor. Bakalım kim kazanacak?
Bilmem. Annem yoksa ben mi?
Evet.
Babam da gelmek üzere.
Tamam hadi. Tak bakalım. Sevde de artık takabiliyor değil mi?
Evet.
Buzları.
Ama zor takılıyor.
Zor mu takılıyor?
Evet.
<laughs> Sen ortasını tak o zaman, ben kenarlarını takarım.
Ben yoğun takmayı çok seviyorum ama.
Çek elini.
Ben başlayayım.
Şimdi böyle taktım. Şimdi hadi. Takalım bakalım. Sevde takamıyor. Beceriksiz Sevde. <laughs> Şimdi takacağız. Hadi bakalım, az kaldı.
Tamam. Evet. Çok kumlu arkadaşlar.
Takamadın mı?
Evet.
Dur bakalım. Böyle taktım. Tak. Aferin, bak takabildin. Son bir tane kaldı. Arkadaşlar bu da içinden fazla çıktı. Değil mi?
Evet.
Şimdi buz tuzağımızı çeviriyoruz. Atımızı ortaya koyduk.
Nereye? Ters mı ters?
Hadi.
Ters, ters, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben yendim.
Tamam.
Hadi önce ben vuruyorum.
Tamam. Hayır anne.
Kazandım.
Ben bundan yiyeceğim.
Hadi sıra Sevde'de. Şimdi bende.
Anne, ağlandırma bana.
Hadi tamam. Hadi at. Hadi. Atı düşüren yanıyor.
Evet.
Bakalım kim yenecek?
Anne. Bilmem.
Tamam atı bırak. Elleme atı. Sevde mi yenecek ben mi? Bitti. <laughs> Yavaş vur.
Hızlı vurursan at düşer, çabucak düşer, yanarsın.
Hayır mı?
Evet. Hayır, hadi güzel oyna. Şımarma. Yavaş vur hadi. Hayır, şımarma.
<laughs> Ben artık bıktım.
Tamam, şımarma, yavaş vur.
Artık bıktım, artık bıktım.
Kalk hadi hadi.
Sümeyye de bir bıktım.
Hadi.
Sümeyye de bir bıktım.
Tamam hadi şımarma.
Sümeyye dün evine verdim.
Tamam hadi sen de sıra.
Evden çünkü.
Aa, Sevde yandı. 1-0 ben yendim. Şimdi ikinci tur oynayalım. 3 olan kazanıyor. Tamam mı?
Nasıl?
Ben şimdi 1 oldum. Ben 1'im, sen 0'sın. 3 puan, 3 puan alan, tamam mı?
Ne?
3 puan alan kazanıyor. Olur mu?
Ben de
Hadi şimdi düzelim tekrar.
<laughs> ben de yükmesi iyi oldu.
Hayır şımarma. Hadi kalk. İkinci turda bakalım kim kazanacak. Sevde mi kazanacak, ben mi?
Yok asaklar mı kazanacak?
Hadi bakalım.
Asaklar parayı bile kafamı bile sürdüm.
3 olan kazanıyor, tamam mı?
Tamam. Bebek onca kafama başardım. <laughs> Babam
Hadi bakalım. 3 olan kazanacak.
ablam gibi bıkmışım. Ablam gibi deliymişim.
Tamam şımarma.
Kafam.
Hadi bakalım.
Ay, ah!
Elim de sıkıştı. <laughs>
Evet. Şimdi anlamıyorum.
Sevde küstü arkadaşlar.
Nerede işte?
Hadi şimdi çeviriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi kim başlayacak önce? Hadi. Taş, kağıt, makas. Hadi. Hadi oynayalım hadi. Taş, kağıt, makas. Sevde kazandı. Hadi şimdi Sevde başlıyor. Hadi atı düşüren yanıyor. Hadi. Hadi. Şımarma hadi. <laughs> Hadi vur.
<laughs> Kafanı tutacağım.
Hadi. Çabuk ol.
<laughs>
Çok ayıp ama. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar, Sevde atı düşürecek mi bakalım? Atı kim düşürecek? Yavaş vur. Hadi çabuk. Ama şımarma hadi. Oynamam yoksa. Hadi. Yavaş. Hadi yavaş. Çabuk bir tanesine vuracaksın. Hepsine birden değil. Bir tane vurma hakkım var.
Ben senin yerine tane aldım.
Hadi çabuk.
Ben senin
Tamam hadi oyna. Hadi. Bir tanesine vurma hakkım var. O zaman yanarsın.
Ben yavaşlayacağım ama.
Tamam hadi. Hızlı vurursan atı düşürürsün, yanarsın. Atı düşüren yanıyor. Hadi çabuk. Şımarma.
<laughs>
Hadi. Hadi sıra sende.
Tamam.
Hadi vur. Vur hadi. Hadi. Sıra sende hadi. Bakalım Sevde atı düşürebilecek mi? Düşüremeyecek mi? Hadi. Hadi vur. Çok ayıp ama. İki tane vurulmaz öyle. Yanarsın. Bırak tamam, elleme. Ama birine vurdum, öbürleri de düştü. Sen ikisine birden vuruyorsun. Bak sen de 3 tane düşürdün.
Evet.
Hadi düşüren yanıyor. Hadi vur.
Ben de yanacağım.
Bence sen yandın.
Ay sen kazandın.
Ben kazandım. 2 oldum. Sevde 0.
Ay sen kazandın, ben kazandım.
Bu son oyun. Hadi bakalım.
Ben kazandım ben.
Bunu. Hadi bakalım. Bu son, tamam mı? Bunu kim kazanacak? Sen kazanırsan bir tane daha oynayacağız.
Benim.
Ben kazanırsam oyun bitiyor. Tamam.
Tamam yine oynayayım.
Tamam hadi.
O tutuyor ama tutuya dolduracağım.
Tamam hadi.
Isılamayacağım ben size sakın atacağım.
Hadi bakalım. 3 olan kazanıyor.
Açılanan tacağıma tamam.
Ama 3 kere oynayacağız. Ben 2 oldum. Sen 0'sın. Sen hiç kazanamadın.
Kazandım.
Hızlı hızlı vuruyorsun, düşürüyorsun.
Ay.
Ay özür dilerim. Hadi bakalım. 3 olan kazanıyor. Sevde 2-0 yeniliyor. <laughs> Değil mi?
Evet. Bu suyunu da oynayacaktık.
Bu buz oyunu zaten.
Sonra Asya oynayacaktık.
Buz tuzağı. Değil mi?
Evet.
Çek bakayım, elin sıkışmasın yine. <laughs>
Tutma her tarafıma bile doldururum.
Evet.
Sen.
Sevde'nin elindeki fazla arkadaşlar. İçine bir tane fazla koymuşlar değil mi?
Bak.
Kaybolan olursa yerine oynamak için.
Bak.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi hadi taş.
Oo.
Hayır hayır, taş kağıt makas yapacağız.
Ano.
Hadi. Tamam hadi say bakalım.
Oo. Bir size derdik. İklendik. Yamama dedik. Temcendik.
Kim çıktı?
Sen.
Tamam ben mi başlıyorum?
Evet.
Sevde o piti piti yaptı arkadaşlar bu sefer.
Evet sana
Kazanan ben olmuşum yine. Hadi.
sefere kazanan ben oluyorum.
Yıldızıma.
Hadi. Vur. Şımarma hadi. Bu son tur hadi. Bakalım kim kazanacak. Hadi. Hadi çabuk.
Yemek yiyeceğim.
Tamam hadi. Hadi şımarma. Bakalım atı kim düşürecek? Hadi.
Aslan duyuyor mu var?
Hadi, hayır hadi kim kazanacak? Şımarma hadi kalk.
Yok.
Hadi kalk. Hayır ata vurmuyorsun. Yanarsın o zaman. Hadi. Şımarma lütfen. Düzgün oyna hadi. Hadi. Çabuk hadi vur bir tane. Hadi. Sıra sende ama. Hadi. Hadi bir tane vur şuraya. Bakalım atı kim düşürecek. Hadi hızlı oyna biraz. Hadi bakalım.
At düşürmek zorundayım bak. <laughs>
Yavaş vurursan düşmez. Bak benim gibi yavaş vurursan düşmez. Hızlı vurursan düşer. Vur. Hadi vur.
Yok.
Biraz daha hızlı vur. Şöyle şöyle. Hadi.
Anne ama at düşüyor.
Düşmez ya. Birazcık yavaş vur. Hızlı vur. Hadi. Bak düşmedi, gördün mü?
Bak öyle bir işte.
<laughs> 3 tane birden düştü. Hadi bak buraları vurabilirsin. Hadi.
Tamam.
Ama düzgün otur, öyle vurulmaz. Kalkar mısın? Hadi göremiyorsun. Düzgün oturur musun? Yanarsın öyle yaparsan. Bak at düşecek, yapma öyle.
Attan da yapıyorum.
Tamam hadi. Vur. Bak öbürüne vurdun, onu düşürdün.
Neredesini düşürdüm?
Ona vurdun, öbürü düştü. Bakalım bu sefer kim düşürecek atı? Hadi oyna. Hadi. Hadi oyna bakalım kim kazanacak?
Ve kazanan kişiden kazanmaz.
Tamam hadi. Vur bakalım kim kazanacak.
Anne bak.
Hadi atı kim düşürecek?
Anne bak.
Tamam şımarma hadi kalk.
Anne.
Hadi kalk.
Anne.
Hadi bitmek üzere oyun, hadi kalk.
Anne.
Hadi.
Anne.
Sevde şımarıyor şu an, hadi. Hadi.
Tamam.
Vur hadi bakalım, bitiyor oyun. Hadi bitirelim oyunu hadi.
Tamam.
Kim kazanacak?
Öyle
Hayır böyle vuracaksın. Öyle vurulmaz.
O zaman öyle diyeyim.
Hayır öyle de vurulmuyor. Oyun öyle oynanılmıyor. Oyun böyle oynanılıyor.
Anne nasıl?
O zaman yanmış olursun. Hadi vur.
Anne.
Tamam vur hadi.
Anne.
Hadi oyna.
Anne.
Hadi.
Anne.
Hadi vur.
Babama söyleyeceğim bak.
Tamam hadi vur.
Ya da söyleyecektim.
Tamam vur hadi.
Ah, ben kazandım. Gördün mü? Ha, hepsini Sevde devirdi. Arkadaşlar 3-0 Sevde'yi ben yendim. Sevde yenildi. Çünkü Sevde o buzları
Bitti. Yanımı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.